Değerli izleyenler, aradan sonra tekrar birlikteyiz. Sevgili Ömer Faruk Korkmaz'la beraber e, programın ilk bölümü nasıl diyeyim ışık hızıyla geçti sanki açıkçası. E, sanıyorum biz bugün bıraksalar sahur vaktine kadar devam ederiz gibi görünüyor ama artık son gün maalesef sahur vakti de olmayacağı için iftarda kesmek durumunda kalacağız. Olabildiğince hızlı verimli gitmeye çalışacağım. E, en son Pakistan'a gitmiştiniz, İslam Üniversitesi'ne, İslamabad'da o e, efendim Güzel Faysal Camii'nin altındaki Vedat Dalakoy'un imzasını taşıyan mimari anlamda caminin altındaki yerlerde okumaya başladınız. Ne okudunuz efendim? Neler yaptınız orada? Neler yaşandı? Ki dönüşünüzde Türkiye'de biraz sonra konuşacağımız hadiseler yaşandı yani.
Evet. Şimdi e, biz e, Türkiye'deki o e, işte e, Turgut Özal'ın iktidara gelmesiyle birlikte artık e, Büyükelçiliğin bize olan politikası e, yumuşayınca biz üniversiteye müracaatımızı yaptık ve kabul edildik.
Hı hı.
Üniversitede başladık. Şimdi orada dört tane fakülte vardı o gün itibariyle. İktisat fakültesi vardı. İslam iktisadı daha doğrusu. E, e, İslam hukuku bölümü vardı. E, Arap dili edebiyatı vardı. Bir de ilahiyat bölümü vardı. Şimdi ben o günkü genç aklımla şöyle düşündüm.
Hı hı.
İslam iktisadı okursam Türkiye'de bir işe yaramaz. İslam iktisadı yok Türkiye'de.
Hı hı.
İslam hukuku okursam e, Türkiye'de yine bir işe yaramaz. Çünkü karşılığı yok. Arap dili e, edebiyatı okursam onu bilmiyorum. Çünkü zaten ilahiyat okursam Arapçayı öğreneceğim. Dolayısıyla ilahiyata gireyim dedim.
Hı.
E, o başlarkenki niyetim böyle başladı yani. Ve ben ilahiyat bölümüne, usulü din bölümü dedikleri fakülteye kaydımı yaptırdım. Hem fakültedeki bu dört fakültenin özellikleri şuydu. Daha sonra olayın öyle olmadığını fark ettim. Ama en azından o günkü niyetim benim e, bu bölüme girme sebebim buydu. E, şimdi fakültede o zaman dört tane bölüm vardı. Külliyet-i Şeria vel Kanun dedikleri hukuk ve e, şeria bölümü.
Hı hı.
E, burada İslam hukukuyla İngiliz hukuku, Pakistan hukuku, hukuku Arapça ve İngilizce okutuluyordu. İslam, e, İslam hukuku Arapça okutuluyordu. E, Pakistan kanunları büyük oranda zaten İngiltere'den kalma olduğu için de e, İngilizce okutuluyordu.
Hı hı.
Yani e, hukuk fakültesinin özelliği buydu.
Hem İngiliz hukuku hem de şeriat hukuku karşılaştırmalı belki.
Yani, yani Pakistan hukuku ve İslam hukuku karşılaştırmalar olarak okutuluyordu.
Hı hı.
E, buna niye gerek duyulmuş biraz sonra anlatacağım şimdi. E, İktisat Fakültesinde de normal iktisatla İslam iktisadı beraber okutuluyordu. Arap dili edebiyatı zaten kendine has uzmanlık alanı. İlahiyatta da bizim bildiğimiz İlahiyat Fakültesi'nin dersleri okutuluyordu. Ağırlıklı, ama hemen hemen aynıydı yani.
Hı hı.
Bizimki biraz daha felsefe ağırlıklıdır Türkiye'de. Orada da buna benzer derslerimiz vardı. Ben ilahiyat bölümünü bitirdim. Daha sonra aynı üniversitede de e, master'a e, başladım. Yine dinle, e, dinler tarihinde master yaptım.
Hı hı.
E, fakülte dönemindeki bizim derslerimizin yüzde altmışı Arapça, yüzde kırkı İngilizceydi. Master'da ise yüzde kırkı Arapça, yani benim bölümümde dinler tarihi bölümünde yüzde kırkı Arapça, yüzde altmışı İngilizce oldu. Ve çok değerli hocalarımız vardı. Şimdi bu üniversitenin kurulma sebeplerinden bir tanesi de yine Ziyaül Hak iktidara geldiği zaman binlerce, on binlerce medrese olmasına rağmen şöyle bir talepte bulunuyor ulemadan. Diyor, diyor ki bana yirmi beş tane hem İslam hukukunu çok iyi bilen hem de e, Batı hukukunu çok iyi bilen yirmi beş tane alim verin diyor.
Hmm.
Ve veremiyorlar o zaman. O zaman.
Hiç çıkmıyor.
yirmi beş tane alim çıkmıyor. Bu bir problem diyor. O sırada İsmail Faruki'nin bu projesi de gündeme gelince Ziyaül Hak bu projeye sarılıyor. Şimdi Pakistan'da hem Batı hukukunu çok iyi bilen, İngiliz hukukunu çok iyi bilen, e, ana dili gibi İngilizce eğitim veren, konuşan değil, eğitim veren, e, aynı zamanda İslam hukukunu çok iyi bilen insanlara yetişti. Nasıl oldu bu? E, Pakistan üniversitelerindeki normal üniversitelerde, yani tabiri caizse seküler üniversitelerde ders veren hukukçuları getirdiler, İslam Üniversitesi'ne ders verdirdiler.
Hmm.
Öbür taraftan Mısır'dan e, İslam hukukçularını getirerek hukuk fakültesinde ders verdirdiler. Dolayısıyla iki eğitimi de e, aynı anda alan öğrenciler iki alanda da çok iyi yetiştiler.
Ve karşılaştırma şansına sahip oldular.
Ve karşılaştırma, mukayese yapma şansları oldu. Artı ve İslam hukukunun gelişmesine bu alanda da çok büyük katkıda bulundular. Ee, diğer fakülteler de aynı şekilde. Yani Pakistan bugün, Pakistan'da yazılan, çizilen kitap oranı, sayısı, akademik çalışmalar İslam ekonomisinde de, İslam hukukunda da çok fazla. Niye? Bu üniversitenin yapmış olduğu çalışmalardan dolayı.
Hı hı.
Ee, üniversite kendi kampüsüne geçtikten sonra, şu andaki kampüsüne geçtikten sonra farklı bölümler de açtılar. Bizim dönemimizde bin beş yüz civarında öğrenci vardı. Şimdi otuz bin öğrencisi var üniversitenin.
Oo, otuz bin. Evet. Ama herhalde Türkiye'den giden öğrenci sayısı azaldı değil mi yani?
Azaldı. Yani Türkiye'deki üniversite sayısının artması, Türkiye'deki refah düzeyinin artması, biz bayağı bir çilekeş.
Rotayı batıya mı çevirdi diyorsunuz o üniversite eğitimi?
Yani benim şöyle söyleyeyim, bunu birçok insan bunu yadırgayabilir ama ben şöyle söyleyeyim. O günkü şartlar tekrar olmuş olsaydı ve ben bugünkü aklıma tekrar gider Pakistan'da okurdum. Çünkü herkes bana şu soruyu sorar. Ya sen niye İngiltere'ye gitmedin, niye Amerika'ya gitmedin? Bir, ekonomik durumum iyi değildi, gidemezdim. İki, e, gitmiş olsaydım bile ben bir fakülte mezunu olup gelecektim. Ve geldiğim zaman mutlaka işte İngilizcem çok iyi olacaktı. Ve benim İngilizcem yine iyi, bugün de çok iyi. E, ama ben İngilizcenin yanında çok iyi Arapça da e, öğrendim. Ve ben bugün T R T Arapça'da, Cezire'de e, Arapça analiz, siyasi analizler yapıyorum. Bunu bana bu üniversite kazandırdı.
Tabii tabii. Defalarca evet görüyorum bağlantılarınızı.
Ha, bunu niye söylüyorum? Yani mütevazi imkanlarda okumamıza rağmen böyle bir altyapıyla yetişince onun üzerine de bina edince bir şeyler oldu. Onu söylemeye çalışıyorum.
Evet, evet. Peki orada Ramazan hatırlıyor musunuz hiç?
Çok iyi hatırlıyorum.
Bir, bir de şunu merak ediyorum. Mesela gittiniz, sonra buraya gelme şansınız oldu mu? Tatile vesaire falan ya da Mesela kaç sene okudunuz orada? Kaç kere Türkiye'ye gelme şansınız oldu?
Şimdi sayı olarak hatırlamıyorum ama şöyle söyleyeyim. İlk gittikten sonra iki yıl dönemedim.
İki yıl. Hiç gelmediniz.
İki hiç, hiç gelmedim. Ee, yani o günler e, tabii onu söylemeye çalışıyorum.
Üniversite gençliği döneminde yani. yirmili yaşların hemen öncesi.
Ve on yedi, on yedi, on yedi, on sekiz yaşındaydım o zaman.
Hemen öncesi tabii.
İki yıl gelemedim ve iki yıl içerisinde cep telefonu yok ülkede. Telefon imkanı yok.
İnternet yok.
Telefon imkanı yok. Yani kaldığımız yerde de telefon yok.
Mektup geliyor mu mektup?
Mektup yazıyorduk, iki ayda falan geliyordu. Yani milattan önceden bahsetmiyorum. Geçen yüzyıldan bahsediyorum. <laughs> Bir mektup yazıyorduk, iki ayda falan geliyordu. Hala o mektupları saklayan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz var. Daha sonra bana gösterdiler.
Saklanmaz mı Ömer Bey yani o?
Ben de sakladıklarım var.
Evet.
Ve e, sadece şöyle bir imkan vardı. E, şehrin İslamabad'ın bir, bir yerinde, bir merkezinde e, uluslararası telefon etme imkanımız vardı. Giriyorduk, orada sıraya giriyorduk.
E bin beş yüz sadece sizde öğrenci var. Bunun çok büyük bir kısmı uluslararası zaten.
Evet. Yabancı ve uluslararası irtibat kurma şansımız yok. Ve biz o telefon, e, e, uluslararası telefon etme merkezine gidiyorduk, şehir, şehrin bir başka ucunda. Minibüste, otobüste gidiyorduk. Orada telefon, e, yani ülkemizi aramak için isim yazdırıyorduk. E, soruyorlardı kaç dakika konuşacaksınız? Diyorduk üç dakika, paramız yok ya fazla. üç dakika konuşacağız diyorduk.
Evet.
Ailemize alo diyorduk. Açıyorlardı telefonu. iki dakika sonra küt diye kesiyorlardı. iki buçuk dakika sonra kesiyorlardı bazen.
Oo.
Yani biz sadece şunu söylüyor, söylemiş oluyorduk aslında telefon ederek, telefon etmiş olarak.
İyiyiz, hayattayız, merak etmeyin.
Ee, iyiyiz, hayattayız, üzülmeyin.
Evet.
Ama derdimizi daha çok yazarak anlatıyorduk. Ve işte iki ayda gidiyordu, iki ayda geliyordu o günlerde mektuplar. Ama iyi ki orada okumuşum.
İki sene sonra geldiniz, tekrar gittiniz.
İki sene sonra geldik. Şöyle altmış yedi kiloydum gittiğim zaman.
Sonra bir daha.
altmış kilo döndüm ben yani. <laughs> Ki hiç unutmuyorum. Çünkü mideniz küçülüyor, daha az yiyorsunuz. Yani imkanlar gerçekten çok zordu yani.
Elbette, evet, evet.
Ama iyi ki de orada okumuşum tekrar. Çok kaliteli hocaların elinde ders, hocalarımızdan ders aldık. Mısırlı, Pakistan.
Kendiniz mi yapardınız yemeklerinizi vesaire falan?
He, biz oradaki bütün yemeklerimizi kendimiz yapıyorduk. Yani şöyle, he, daha sonra benden sonra gelen çok çok güzide arkadaşlarımız oldu.
Kendiniz yapardınız.
Türkiye'den gelen arkadaşlarımız oldu üniversiteye. Onların şimdi her biri bürokraside, her biri üniversitelerde, yurt dışında önemli görevler yapıyorlar.
Hı?
Biz geldik, hiç unutmuyorum. İlk önce sekiz kişi olduk, sekiz öğrenci ve biz bize burs veriyorlardı o zaman.
Hı.
O sekiz tane öğrenci almış olduğu bursu bir havuza koyuyorduk. Bir kısmını bir havuza koyuyorduk. Daha sonra gelen öğrencilerimiz oldu. Henüz daha öğren- üniversitede öğrenci olmadılar. Yani Türkiye'den gelen, okumak isteyenler oldu. on beş yirmi kişi falan olmuştuk. O sekiz kişinin bursuyla yirmi kişi yemek yiyordu yani.
Oo.
Yani ama hepsini nöbet bereketleri ve hepimiz nöbetleşe e, yemek yapıyorduk.
Bereketleniyordu yani.
Ben pek yemek yapmasını beceremediğim için genelde ben, bana bulaşıklar düşüyordu.
Hala mutfağa girmez misiniz siz?
Yani e,
Yani şu korona hadisesinden sonra hepimiz bir kere bütün erkekler mutfağa girmeye başladı Ömer Bey. Yani hala girmiyorsanız bir...
yo yo ben giriyorum e, gerçekten ama genelde hep yemek yemek için giriyorum.
Ha, mesela ekmek falan yaptınız mı? Şey, deneme? Hayır.
<laughs> Şimdi hanım dedi ki bak dedi gidip orada mutfakta şunu yapıyorum bunu yapıyorum deme.
<laughs> Evet.
Yoksa dedi bak dedi ayıp olur dedi yani. Çünkü <laughs> yaptığım şeyler sınırlı olduğu için onu yapıyorum demiyorum. Sağ olsun bizimkiler E, gereğinden fazla yapıyorlar, bize fırsat vermiyorlar fazla.
Evet. Çok güzel. Yani e, gerçekten çok zor koşullarda ama çok güzel şeyler yaşamışsınız. Bu anlatırken duyduğunuz heyecandan, sesinizin tonundan, bakışınızdan bile anlaşılıyor gerçekten.
Şimdi benim dünyanın her yerinde dostum var. elli ülke demiştik ya.
E, evet, yani evet.
Ben dünyanın neresine gidersem gideyim beni havaalanında karşılayacak bir tane dostumuz var. Bu dostluklar nerede oluştu biliyor musunuz? O gariban e, zor şartlarda kurulmuş, e, o üniversitenin e, o üniversitede kuruldu yani.